Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Mevlana Muhammedin nebiyyil ummi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> İnna Allaha ya'murukum en tu'addul emanati ila ahliha ve izâ hakemtum beynen nâs fahkumu bil adl. İnna Allaha yuhibbul muhsinin. Sadakallahul azim. Emri ilahi nedir? Cenab-ı Hak ne buyurur? Buyurur ey kullarım, size emrederim buyurur. Em, emanetleri sahiplerine verin. Alemin hakkını yemeyin, hıyanetlik yapmayın buyurur. Ahalinin arasında hükmettiğiniz vakit adaletle söyleyin, iltimas etmeyin buyurur. Ben adil olan insanları severim buyurur. Ayet-i kerime böyle. Emniyete riayet edeceğiz, adalete riayet edeceğiz. Böyle yaparsak Allah sever bizi. <clears throat> Cenab-ı Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz Hazretleri Cuma hutbasına çıktığı vakit her Cuma hutbasında söylermiş. Elâ lâ îmâne limen lâ emânete leh ve lâ dîne limen lâ ahde leh. Ne demek bu? Emniyeti olmayan imanı yoktur. Sözünde durmayan adamın dini yok buyurur. O kadar sıkı tembih eder ki ahaliyi bu ahlaktan çevirmek için. <clears throat> Gene Cenab-ı Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz Hazretleri buyururlar. Üç fena ahlak var buyurur, pis ahlaklar. Bir anda olan, bir adamda olunacak olursa diyor, tamaminle münafıktır bu adam diyor. Namazına da aldanmayın, orucuna da aldanmayın buyurur. Kim bu adam? Yalan söylüyor. Bak olsun ki söylediği şeylerin aslı yok. Evet. Sözünde durmuyor. Söz verir, sözünde durmaz. Ondan sonra emniyeti dersen hıyanetlik verir. Haddin varsa eline bir şey var ama yağma eder gider buyurur. Bu adam diyor, namaz kılsa da namazınızı aldanın tam münafıktır buyurur maazallah. Hazreti Enes radıyallahu anh buyurur. Diyor bir köylünün birisi geldi dedi ki ya Resulallah, Müslümanlıkta en çetin şey nedir? En kolay şey nedir? Bana haber ver dedi. Dedi, en kolay şey kelime-i şehadet. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah dedin mi seksen sene gavur olsa Müslüman olur buyurdu. En çetini dedi emanettir buyurdu. Anladık mı? Emanete riayet etmek. Yani ahalinin koyun, huyunda emniyet az, kalkıp da alemin hakkını vaktine vermek, eziyet etmemek Var bunların şeyinde. Bak Cenab-ı Peygamber buyurur, cebinde parası olan bir adam borcunu yerine bekletse Allah bunu zalim defterine geçiriyor. Anladık mı? Mesela fabrikadan paranı aldın işte. Bakkal para istiyor, yarın veririm diyor. Halbuki koynunda param var, yalnız ona eziyet için yapıyorsun. Allah zalim defterine geçirir buyurur. Bir hamal, bir adamın yükünü getirdiği vakit teri kurumadan evvel ücretini vermezsen Allah senin zalim defterine yazar buyurur. <clears throat> Hadi git sonra akşama veririm bilmem ne, bu eziyet yaparsa, çünkü adam o parayı alacağım diye kefli kefli geliyor, bunu üzürsün sen, zalim defterine geçirir insanı Cenab-ı Hak. Huzeyfe radıyallahu anh Efendimiz Hazretleri buyurur ki, İnsanlar Müslüman oldukları vakit Allah kalbine emniyet getirdi kalplerine. Kur'an-ı Azimüşşan inmeyi başladı. İndikçe emniyet dolmaya başladı diyor. Birisi diyor ki ben gördüm de o senin midir al dedi. Bak bir sene iki sene sonra alemin hakkını buldukları vakit verirlerdi. Sonra bir ahir zamanda maazallah emniyet kalkacak. Nasıl kalkır? Uykudayken üçte biri kalkacak kalplerinde. Sanki kalbine bere yapar gibi diyor. Sonra bir de bakacaksın ki bir zaman sonra emniyetin ikincisini kaldırırlar kalplerinden. Bir ateş hani bir yeri yakıp da kabarttığı gibi kalpte böyle tesir yapar buyurur. Ondan sonra tamamıyla gider. Artık hiç katiyen emniyete riayet kalmayacak buyurur. Anladık mı? Haddin varsa kimseye borç ver. Haddin varsa verirse ver. Haddin varsa birisi de paranı göster. Öyle bir kapıya hazırlanır ki ya ama. <clears throat> Yine Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Hazretleri kıyamet alametlerini öğretiyorlar. Buyururlar ki, evet, ahir zamanda emanetler yağma olacak buyurur. Yani alemin malını nerede bulurlarsa alacaklar buyurur. Zekatı zarar sayacaklar. Allah tüccarlara, zenginlere emrediyor. Her sene malınızın kırkta birini çıkarın, fukaraya verin buyurur. Anladık mı? Şimdi ahir zamanda bunu zarar sayacaklar. Bak şimdi içer, yüz kişide bir kişi zekat veren yok. Anladık mı? Fukaralara, o dul kadınlara, yetimlere, inim inim millet diyorlar. Hain pankaya milyon lirayı paralar. Halbuki Allah yedirmeyecek o parayı ona. Başını yiyecek o paralar. Ahir zamanda bunu zarar sayacaklar buyurur. Sonra ahir zamanda delikanlılar karılarının sözüne bakıp analarını dövecekler maazallah. Analarına hürmet etmeyecekler. Babalarına hakaret edecekler. Bunak herif demeye başlayacaklar buyurur.
Sonra camide bağırmak, çağırmak, camilere hürmet etmeyecekler buyurur. Sonra bakarsın bir işte bir cemiyet olur, cemiyetin başına en çingene adamı götürüp koyurlar. Ulan ne iş yapıyorsunuz? İşte toplandık memlekete hizmet edeceğiz. Peki bu en fena adamı niye getirdiniz başına? Bilmiyor musun bunun hırsız olduğunu, fena olduğunu? Bu kadar iyi Müslüman adamlar, doğru adamları niye koymuyorsunuz? Adet olacak. Köylerde, şehirlerde, nerede bir cemiyet varsa bakarsın en fena adamları getirip koyacaklar başlarına. Bunlar kıyamet alameti. <clears throat> Sonra ahir zamanda <clears throat> hürmet edecekler ama Allah için değil, şerrinden. Bu adama hürmet etmesem bana zarar dokunacak ayet. Kalbi lanet ediyor, ister istemez hürmet ediyor. Niçin? Çünkü biliyor ki bana eziyet yapacak, canımı yakacak diyor.
Bu kalbi lanet ediyor, dıştan yüzüne karşı gülüyor.
Korkudan oğlum şerrinden yapıyor.
Bir de
Ötekine, ötekine Allah lanet der. Bir insan zalimin zulmünden korkulmak için tabii tedbir alacak. Yapmasa mahvedecek seni. Sonra buyurur çalgılar çoğalacak. Kadınlar, kızlar şarkı söyleyecekler buyurur. İçkiler çoğalacak buyurur. Bu ümmetin sonu evveline lanet edecekler. Ashab-ı kiramla çok uğraşacaklar. Bak Havariç taifesi Hazreti Osman'la Hazreti Ali'ye, Hazreti Hasan Hüseyin'e gavur derler. Habisler. Kendileri gavur, mübareklere ilişirler. Kızılbaşlar da Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Osman, Hazreti Ali ile uğraşırlar. Anladın mı? Ashab-ı kiramla işleri yok ama bunlarla uğraşırlar. Bunlar kıyamet alametidir buyurur. Evet. Sonra Allah buyurur, bu millete rahat vermeyecek buyurur. Fırtınaları musallat edecek. Öyle fena kasırgalar var ki, ondan sonra menari kopar mı hiç? Menari aldı, koydu, elinden kopar, hıyar koparır gibi koparır. Bunu musallat edecek Allah memleketlerine. Ekinlerini, ağaçlarını, ormanlarını mahvedecek buyurur. Sonra memleketleri yere geçecek buyurur. Hınzır maymun kıyafetini de getirecek. Başlarına da taş yağdıracak buyurur. Cenab-ı Peygamber buyurur, Şark'ta, Garp'ta, Arabistan'da memleketlerin yerine geçtiğini işitirseniz buyurur, anlayın ki kıyamet yaklaştı buyurur. Ahir zamanda memleketler maazallah yerin dibine geçecek. Kuyuya taş düşer gibi. Cenab-ı Peygamber'in hürmetine Cenab-ı Hak bunları kaldırdı. Ümmeti Muhammed'de olmuyor ama ahir zamanda gene başlayacak. Sonra mesh olacak. İnsanlar maymun hınzır kıyafetine dönecekler. En evvel Şam'dan başlayacak bu.
Şam'da bir biatinde kız oynatırken, çalgı, içki içerken maazallah sabahleyin bakacaksın ki hep hınzır maymun olmuşlar. Anladık mı? Şam-ı Şerif Dürzilerin eline geçecek. Orayı musallat olacaklar, camilerde kızlar oynatacaklar ama sonra Hazreti Mehdi yetişip gebertecek ama melun oraları berbat edecek buyuruyor. Evet. <clears throat> Ondan sonra rahat yok dünyada artık. Anladık mı? Hac kalkacak ahir zamanda.
Bu söylediğiniz şeyler Hazreti Mehdi'den evvel mi olacak hocam?
Has. Hazreti Mehdi'den evvel, Hazreti Mehdi çıktığı vakit düzeltecek bunları. Onun çıkmasına alamet. Gene Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Hazretleri buyuruyorlar. Arkanızda öyle bir takım fitne, bela, musibet günleri gelecek ki buyuruyor. Karanlık gece gibi durur. O günde Müslümanlığını muhafaza eden insana Allah elli kişinin sevabını verecek. Ya Resulallah onlardan mı bizden mi? Sizden buyurdu. Ashab-ı kiramdan elli kişinin sevabını verecek Cenab-ı Hak. Niçin? Uymuyor. Bakırsın herkes kadın çıplak, bu kadınlarını açmıyor. Fena yola gidiyorlar, Müslümanlığı muhafaza ediyor. Hiç ve dinimde böyle şey yoktur. Böyle dişlerini sıkıp sabırları Allah'a azim-i şan, ashab-ı kiramdan elli kişinin sevabını veriyor. Ashab-ı kiram daha büyüktür ama demek ashab-ı kirama en yakın onlar olacaklar ahir zaman Müslümanları. Sebebi ahir zamanda insanı ıslah edecek adam kalmayacak. Ahali hep bozulduğu halde bu hala sabrediyor. Bunun için Allah bu makamı veriyor buyuruyor. Evet. Gene Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Hazretleri buyuruyorlar. Beş tane günah var buyuruyor. Eğer Müslümanlar bu beş günahı yaparlarsa Allah onlardan beş tane nimeti kaldırır mukabilinde buyuruyor. Eğer zekatı kaldırırlarsa, fukaraya bakmayacak olurlarsa zenginler buyurur, Allah mallarını muhafaza etmez. Anladık mı? Ahir zamanda tüccarların mallarından hürriyet kalkacak. Paralarını kurtaramayacaklar. Anladık mı? Zorla paralarını alacaklar ellerinden. Sebebi ne? Zekat vermediklerinden için Allah zalimleri musallat ediyor paralarına. Ticaret de kalkacak. Bakacaksın dükkanı açar herif akşama kadar ne müşteri var ne kimse var. Sefere gider gelir gene çıplak. Allah gadab öyle gadab ediyor ki ticareti de kaldırıyor. Nasıl bu zamanda ticaret, Beykoz'un alışverişi nasıl? Ha? Eski tatlı ticaretler var mı?
Esnaflar hep şikayet ediyorlar. Anladık mı? Bugünleri de arayacağız hani. Bir gün gelecek ki bu da kalmayacak. Sebebi nedir? Zekat vermediklerinden diyor Cenab-ı Peygamber. <clears throat> İkincisi, bir insan sadaka vermeyecek olursa <clears throat> evine, çoluk çocuğuna her türlü musibet gelir. Anladık mı? Zengin adam bir de bakırsın çocuğu taksi altında kalmış. Ötekinin çocuğu kuyu düşmüş, pencereden düşmüş. Başlarında bela dökülür. Sebebi nedir? Cimri adamlar sadaka vermiyorlar fukaralara. Onun için Allah her belayı başlarına bindiriyorlar. Bak sabahleyin bir insan fukaraya sadaka verdi mi erkenden, Allah akşama kadar muhafaza ediyor bunu. Neden zengin adamın çocuğu neden pencereden düşsün şeysi? Ya bakırsın fukaraların çocukları aslan gibi geziniyorlar. Bütün musibet başlarında. Sebebi nedir? Hassi adamlar. Sadaka vermiyorlar. Üçüncüsü, arazinin uşrunu vermeyecek olurlarsa ekinin bereketi kalkacak buyuruyor. Onda bir, çıkan mahsulün onda biri fukaranın hakkıdır. Anladık mı? Fukara verilecek. Verilmedi mi arazi bereketli getirmiyor. Ekin de bereket olmuyor. Anadolu'nun hali nasıldır şimdi? Nasıl ekinler?
Çok tabii kurak.
Ha? Eskiden Anadolu dünyayı beslerdi. Kendini besledikten sonra dünyanın her tarafına ersar. Şimdi hele diyor ki tohum ekiyorum çıkmıyor diyor. Bire bir çıkıyor. Halbuki bire elli bir defa, yüz defa veriyor Cenab-ı Hak. Bir kere yüz kere veriyor. Neden vermiyor? Demek ki öşür vermiyorlar.
on üç milyon da hayvan ölmüş efendim.
İşte.
on üç milyon koyun.
İşte hepsi budur. Giderken bu cahillere söyleyin. Arazinin üşrünü versinler. Dördüncüsü, bir insan duayı vermeye yapmayacak olursa musibetten kurtulamaz. Bazı bakarsın adam ihtiyarla şimdi gözü görmez. Ayak yoluna gidemez. Ayakları tutmaz. Kulağı görmez, gözü görmez. Canım bu adam nedir? Bunu kim bakabilir buna? Kolay mıdır? Bir adamın büyük küçük abdestini yaptırmak, ona bakmak, abdest aldırmak kolay mı? Neden geldi bunun başına bu? Vaktiyle dua etmedi. Bak Cenab-ı Peygamber ne güzel dua öğretiyor. Ya Rabbi vücuduma afiyet ver, Ya Rabbi gözüme afiyet ver, Ya Rabbi kulağıma afiyet ver. Ya Rabbi ben öldüğüm vakit azalarım ondan sonra sağlam olsun. Bunu vaktiyle dua etmiyorlar. İhtiyarlık gelince de Allah kabul etmiyor o vakit. Vaktiyle neredeydim diyor gençliğinde. <clears throat> Beşincisi, <clears throat> bir insan namaza ehemmiyet vermeyecek olursa ölürken kelime-i şehadeti söyleyemiyor bu adam. Bazı bakarsın öleceği vakit La ilahe illallah dersin, bir türlü söylettirmezsin. Sebebi nedir? Namaz kılmadığı için, ehemmiyet vermediği için Allah söylettirmiyor bunu maazallah. Allah cümlemizi muhafaza etsin. Cümlemizi.
Bakın Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Bir insan dünyada her türlü zevkini yapar da Allah'tan korkmazsa buyurur, ahirette Allah zevkine mani olacak buyurur. Cennette istediğini o görmeyecek. Cennete geç girecek yahut giremez buyurur maazallah. Anladık mı? Dünyada zevkimi yapacağım diye Cenab-ı Hakk'ı gücendirmeyin, gadaba getirmeyin buyurur. Sonra ikincisi, insan <clears throat> Allah'tan korkmayan zenginlerin şeyine imrenecek olursa, melaike-i kiram katiyen bu adama kıymet vermezler, sevmezler. Bakursun ki azılı zalim insanların şeyine imreniyor. Ah benim param olsa da ben de bunu yapsaydım. Ah bilmem ne yapsaydım. Fırsat arıyor fenalık yapmak için. Melaikeler bunu sevmezler buyurur. Bir insan az bir rızka kanaat edecek olursa buyurur, Cenab-ı Hak Cennet-i Firdevs'in istediği yerde iskan edecek bunu. Anladık mı?
Hacı Efendi çeşme camı gibi böyle bir şeyler fikir yorarsa, çeşme gibi, camı gibi yaptırayım filan şeyler param olsa yaptırayım filan diye.
Hı? E bu iyi şey canım, biz ne diyoruz? Azgın adamların, fena adamların gidişi. Bu cevabı yapak, iyi adamlar yapar bunu. Bir gün geçiyordum, birisi bebekte bir apartmana bakıyor, be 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 diyor ama benim elime geçse. Ulan ne olur? Eline geçse ne olacak bu? Başta iman istesene. Bunun gibi. Nerede azgın, zalim insanların, dünya adamların varsa onlara imrenir. Onun için melaikeler sevmiyor bu adam buyurur. Bir insan açlığı sabrederse, fukaralığı sabredecek olursa Cenab-ı Hak cennet-i firdevs'in en güzel yerini ona verecek buyurur. Bakın istediği gibi elbise giyemiyor. Çocuklarını giydiremiyor. İstediği gibi yemek bulamıyor ama sabrediyor. Namuslu adam, Allah'tan korkur. Böyle sabrettiği için Cenab-ı Cellâlâ Cennet-i Firdevs ki cennetlerin en güzeli. Onun en güzelinde iskan ederim onu buyurur. <clears throat> Gene bak Cenab-ı Peygamber buyurur ashab-ı kirama. Siz öyle bir zamandasınız ki buyurur, ulema din fazla buyurur. Kendi zamanı diyor. Benim emrettiğimin diyor, onda birini bırakırsanız Allah sizi helak eder buyurur. Çünkü peygamber yanlarında. Bir zaman gelecek ki benim ümmetim buyurur, zaman bozulacak. Onda birini yaparlarsa kurtulurlar buyurur. Anladık mı? Bak eskiden onda birini bırakırlarsa Allah helak ederdi. Şimdi onda birini yapacak olursak Allah gene kusurumuza bakmıyor buyurur. Nasıl bu? İstanbul'un hayatı nasıl? İstanbul'un yaşayışı rahat mıdır, sıkıntılı mıdır? Ha?
Rahat rahat.
İstanbul'da her yerden rahatı görüyorum.
Rahat olun.
Anlıyor musun? Bak Allah zelzele göndermiyor. Musibet yok. Elhamdülillah para da var az çok. İnsanın karnını doyuyor. <clears throat> Niçin? İstanbul'un Müslümanlığı başka yerlerde nispeten gene iyidir burası.
Bak burada belki on bin tane hafız var en aşağı İstanbul'da. Nerede bulacaksın bu hafızları? Belki bin yerde ezan okunur. Camilere baktıkça sabah namazında bile bak kırk elli kişi bulunur. Başka yerlerde nerede bulunur bunlar? <coughs>
Anadolu'da Ramazan'da Ramazan'da cami açıyorlar hocam.
Ya anladın mı işte İstanbul'un rahati bu yüzden. Ama fenalik de çok ama iyiler de çok. Evet. Bak ne buyurur? Onda birini yapsalar Allah azimüşşan gene muhafaza eder buyurur. Bu fenalikler eski zamanda olsaydı Allah memleketi yere geçirirdi. Ama ahali cahil, fenalar çok olduğu için Cenab-ı Hak o kadar kusura bakmıyor. Evet. Benim ümmetimin <clears throat> en ziyade beni sevenleri ahir zamanda gelecekler buyurur. Ashab-ı kiram diyor. Kıyamete yakın öyle Müslümanlar gelecek ki bana canlarını feda edecekler. Ah Cenab-ı Peygamber'i görsek malımız, evladımız feda olsun diyecekler. İnşallah içimizde de böyle canını feda eden Müslümanlar. Bak Cenab-ı Hak Peygamber nasıl methediyor. Evet. <clears throat> Ebu Zer Gıfari Hazretleri buyuruyor. Diyor bir sefer yatsı namazını kıldıktan sonra diyor, ahali camiden Cenab-ı Peygamber baktı ki camiden gitmiyorlar, oturuyorlar yine ibadet ediyorlar. Mübarek o da döndü durdu camide. Namaz kılmaya başladı. Sonra ağlamaya başladı. Bir ayeti kerimeyi okur, ağlıyor. Diyor geldim sağda oturdum. İbn-i Mesud da sol tarafında diyor. Sabaha kadar Cenab-ı Peygamber o namazda tuttu, ağladı, durdu diyor. Biz de durduk. Sonra merak etmiş. Ebu Zer demiş, sor Cenab-ı Peygamber'e neden bunu yaptı ya, bu hiç böyle şey yapmazdı. Bu nedir bu ağlamak? Sonra sormuş, evet demiş. Bu ayeti kerimeyi okudum diyor. Hazreti İsa Aleyhisselam'ın ahirette okuyacağı şeydi. İn tuazzibhum fe innehum ibaduk ve in tagfir lehum fe inneke entel azizul hakim. Ya Rabbi, ümmetim asidir ya Rabbi. Affedersen ya Rabbi, layıklardır azabı diyor. Affedersen elinde kuvvet var. Seni niye affettin kimse diyemez diyor. Bunu okudum ağladım diyor. Tam Cenab-ı Peygamber'den, Cenab-ı Hak'tan müjde isteyene kadar ya Muhammed kabul ettim, affedeceğim buyurdu. Hadi sen hatırın için. Bak ümmeti Muhammed'e Cenab-ı Hak ahirette çok kolaylık gösterecek. Diyecek ki ya Muhammed, ümmetin yarı yarı cennete girsin ister misin? Yahut bir şefaat mi vereyim sana buyurur. Yani asilerin yarısı tamamından affedeyim, kalanları azap edeyim. İstersen şefaat vereyim sana. Ben dedim ya Rabbi bana şefaat ver dedi. Şefaat de geniştir diyor. Onun için o vakit istediğim gibi kurtarırım buyuruyor. Elhamdülillah. Bak zamanımızda Cenab-ı Hak bizi muhafaza etmiyor.
<coughs> Bakın Cenab-ı Peygamber ne diyor? Ahir zamanda bir takım kadınlar gelecek buyurur. Elbise giyecekler ama çıplak buyurur, gezinecekler gene buyurur. Bunların cehennemde nerede yandıklarını görmedim buyurur. Anladık mı? Kadınlarımıza nasihat edelim. Bak cehennemin dibine, en dibine Cenab-ı Hak bunları sokacak böyle çırçırplak geziniyorlar. Sözde elbise var, göğüs, möğüs hepsi meydanda. Erkekler kapalı, onlar açık. Eğer çocuklarınıza, ailenizde merhametiniz varsa cehenneme girmesin isterlerse bunun önüne set çekin ha. Meydan vermeyin. Yoksa maazallah gözünüzün önünde evlatlarınızı cehenneme dolduracak Cenab-ı Hak. Allah cümlemizi muhafaza etsin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Elhamdülillahi rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina mevlana Muhammedin nebiyyil ummi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme la sahle illa ma cealtehu sahla ve ente tec'alul hazene sahlen izâ şi't. La ilahe illallah halimul kerim. Subhanallah rabbil arşil azim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Neselüke mucibat rahmetik ve azaime mağfiretik vel ismete min kulli zenb vel ganimete min kulli bir ve selamete min kulli ism. La ted'a lena zenben illa gaferteh ve la hemmen illa ferrecteh ve la kerben illa neffesteh ve la haceten hiye leke rıdan illa kadaytaha ya erhamer rahimin. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina mevlana Muhammedin nebiyyil ummi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. İlâ şerefin nebiyyi ve âlihi ve ehli beytihi ve emvâtina ve ashabihi'l kirâmil fâtihati ma'as salavat.